PK XD oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bundan sonra PK XD de çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, 2 dakika bekler misiniz? Evet arkadaşlar, geldim, açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, dün geceden beridir arkadaşlar oynuyordum ve böyle hallere geldim. Göstereyim size evimi. Arkadaşlar, ismimi salladım, Kurkan yazdım. Hiç sevmediğim ismi yazdım. Arkadaşlar, bakın bir tane bir kedimiz var. Daha onlara eşya almamışız arkadaşlar. Burada da bir tane Allah. Burada da bir tane var. O ne ya? Allah Allah. 4000 TL'miz var arkadaşlar zaten. Şuradan size garajımı göstermek isterim arkadaşlar. Ya tamam, anladım abi. Heh. Garajımda bir sadece kaykay var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Oh my god. Ne oluyor lan? So. <laughs> Evet arkadaşlar. Geldik. Şimdi görevlere bakacağım. Bir mobilya al. Falcon XD'de 60 puan kazan. Pizza teslimatını görevini 2 yıldız kazanmayı 2 kez başar. Şu pizza nerede? Hemen gidip alalım arkadaşlar. Hızlıca gidelim, yapalım bu görevi. Evet. Aldık arkadaşlar. Oo. Bunun maaşı daha iyi yüksek arkadaşlar sanki. Sanki ama. Şurada mı? Evet. Geldik arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şuradan da hoppala. Evet.
Sen de aldın. Dostum. Evet. Neredesin? Adamım benim. Yes sir. Ne? Ya iki yıldızı nasıl alacağım? Ama iki sefer başlayacağım. Ne? Neyse ya ben para kazanacağım arkadaşlar. Durun şuradan kaykayımı alalım. Lan kaykay gitti gitti gitti. Bak. Bu kaç TL veriyor? 300 lira. O bana 300 TL verdi. Bu bana ya falan filan. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız PK XD'de derseniz arkadaşlar bugün PK XD'de para kazanacağız ve zengin olacağız. Anladınız mı arkadaşlar? Full para kazanacağız. Sadece son iki sefer pizza götüreceğim arkadaşlar. Sonra da bir tane yarışma var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Sonrası da öyle arkadaşlar. Evet. Nerede ya? Üstte mi? Üstte mi lan? Ha, buradaymış. Ah. Evet. Koşuyoruz. Koşuyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Nerede? Yani şurada. Al. Arkadaşlar biraz müşteriyi ekleteceğim ki iki yıldız. Anladınız mı arkadaşlar? Yo hey hey yo hey hey so. 80'e kadar gelmesini bekliyoruz. Bakın bunları eleyemez. Hoş geldin. Bugün şanslı mısın? Evet. He he. Evet arkadaşlar, müşteriyi biraz bekleteceğiz arkadaşlar işte çünkü canım istiyor. Ha. Arkadaşlar bir hareketi yapacağım. Lan neden? Evet, müşteri beklettik. Nerede bu müşteri? Müşteri. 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 Oo, gel buraya müşteri. Evet. Kaç yıldız? Lan bir yıldız mı? Allah Allah. 160 lira. Çünkü eklettiğimiz için oldu arkadaşlar.
Durun şuradan. Şunu da alalım arkadaşlar. Çok güzeller ya. Arkadaşlar tekrardan gideceğiz. Ve para kazanacağız. Let's go. Şaka şaka. Hadi hadi gidelim de kazanalım ya biraz para. Bu son kez. Arkadaşlar bir sonra bir tane yarışmalar varmış. Onlara gideceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak acaba? Hemen şuradan hopluyoruz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hacı. Ne yapıyorsun lan? Ya her zaman aynı müşteriler arkadaşlar ya. Sonra da evinde oraya gittik. Si. So. Ne? Yes. Yes. Yes sir. Nerede? Sen orada mısın? Bebek. 300. 330 aldık arkadaşlar. Uy açtık 1050. Uy uy. İki de aldık arkadaşlar. İyi iyi iyi. 16.000 liramız oldu ha. Bu pizzacılıkta da güzel para varmış arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz ve açıldı. Hemen arkadaşlar şuradaki oyunlara bakacağım. Oynamıştım dün gece ama biraz yok ya. Şunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Heh, şu araba biraz idare değil ama hiç de güzel de değil. Şu ne? Ya şu. Güzel. Aa doğru ya, biz bunları şey alıyorduk arkadaşlar. Doğru doğru. Hemen bakalım. Ne alalım? Bizim 200'ümüz var. O 400'e neler var neler. Vay ay ay, ben gelirim 600 bin oğlum, bine ben gelirim 1800'e bunları alırım lan. Ne var? Evet. Yes sir. Bunu da aldık arkadaşlar. Hani şimdi şu koşu sen şunu giriyoruz. Ne? Sadık dost yürüyüşü devam ediyor. Sen git aslanım. Abi ne yapıyorsun abi? Selamun aleyküm abi. Abi abi abi. So.
Evet arkadaşlar. Bunlar ne lan? Bunlar ne? Reklam izle. Oo. Arkadaşlar ben hemen reklam izliyorum.
Evet arkadaşlar. Allah devam et dedik. O şey nerede ya? O koşu oyunu nerede acaba? Bu ne? What? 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 Ateş kırmızısı ne? Dengeli fırlatıcı top. Ya bu ne? Lan ben gelirim. Tablet alayım mı lan bir tane? Yok lan, almayacağım, almayacağım. Sonra çok fakiriz ama. Çok fakir. Fakir misin? Evet. Oyuncular bekleniyor. Gelse de kedi. Kedi kedi. Su. Hadi. Evet, şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Ne geliyor? Biliyor muydu? Yarışını kazanan yardımcı olmak için güçlere sahibisiniz. Evet. Evet. Biz de öyleyiz zaten. Hemen yükleniyor oyunumuz. Geldi. Aslında arkadaşlar kasmıyor. Videonun dışında. Ne zaman video çeksem Allah belanı ya. Çok geride kaldım. Su. Su. Ya tek burası mı açık? Su. Allah. Ela dedi okey, hadi hadi. Kaldırın lan beni. Allah belanı. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şuradan dönüyoruz. Yes sir. Şuradan dönüyoruz. Hoppala. İtiyor arkadaşlar. İtiyor, itiyor. Evet hadi. Hadi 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 hadi. Ya amına kodu. Allah. Lan lan lan. Su su. Ya. Ya abi ya. Çok sıkıntı. Ya sonuncuyuz arkadaşlar ya da bilmiyorum. 38, 37, 36'da geldik.
Ya sıkıntı ya. Kaç verdi, bu kadar veriyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.